Yani benim param olsa gider direkt bunu alırım. Hepinize selamlar ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyuncu ekipman önerilerinde bulunacağım. Bu ekipmanlar mouse, kulaklık ve klavye olarak 3 ayrı grupta olacak. Hepsinde giriş seviyesi, orta seviye ve yüksek seviyeyi göstereceğim sizlere arkadaşlar. Yani ortalama bir bütçe gerekiyor ama onu en başta sizlere söyleyeyim. Çok pahalıya kaçmadık. Ayrıca bize yorum atan kardeşlerime videonun sonunda değiniyorum. Biliyorsunuz 1-2 dakikayı yorumlara ayırıyorum ve bütün yorumlarınızı okuyup cevaplıyorum arkadaşlar. Neyse biz ilk mouse'umuzla başlayalım. Evet arkadaşlar, Trendyol üzerinden tercih ettik bunu. Farklı sitelerde biraz daha pahalı olabilir. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Yani bu liste 2-3 gün önce hazırlandı. Yani fiyatlar biraz daha yukarı olabilir ki ben bunu 67 lira diye hatırlıyorum. Bilmiyorum, başka parçayla karıştırıyor da olabilirim. Şimdi değerlendirmeleri yani Trendyol'a göre bence çok güzel. 4.4 puan almış. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Yani Trendyol'da hangi ürüne baksam 4 puan, yani 5 puan ürün zor zor görüyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Ki bu sistemler arasında sanırım, yani sistem diyorum, bu parçalar arasında sanırım 5 yıldız alan vardı. Onun haricinde arkadaşlar bakıyorum yani farklı bir ekstra olarak bir şey demiyorum. Yani bu mouse ile ilgili sonuçta giriş seviyesi yani sadece yani oyun oynayabileceğimiz, böyle abartmadan sadece işimizi fazlasıyla görebilecek bir mouse. Yani böyle çok oyun meraklısı değilseniz veya böyle ayrıntıya kaçmıyorsanız, işte lüks sevmiyorsanız arkadaşlar bunu alabilirsiniz. Yani burada da çoğu kişi iyi demiş, kötü diyen var. Yani yok değil ama yani bir şey de diyemem. Kullanmadım etmedim. Yani genel olarak bakacaksak ama puanı çok güzel. Çünkü pahalı mouse'lar var Trendyol'da 3 puan falan alıyor. Yani gerçekten değerlendirmeleri çok kötü oluyor onların. Neyse ama biz bir sonraki kategorimize geçelim. Bir sonraki parçamız kulaklığımız. Evet, kulaklığımızı Polygold A5 Gaming modelli kulaklığı tercih ettik. 101 lira gibi bir ücret var. Bunun fiyatı değişmedi. Bunu hatırlıyorum. 2 gün önce bu liste yazılarken bunun 101 lira olduğunu hatırlıyorum arkadaşlar. Değerlendirmeleri de yani iyi diyebilirim ama 3.8 puan, yani 4 puan almış diyebilirim. Yorumlarına bir bakalım hemen. Teşekkür ederim, emeğinize sağlık falan filan demiş. Evet, Mike son sesi falan falan diyor. Evet, oyun oynarken kullanıyoruz, güzel bir ürün demiş. Fiyat performans ürünü kesinlikle tavsiye ederim. Rengi sabit değil, değişik yanıyor, çok beğendim demiş bu arkadaşımız da. Şimdi şöyle bir şey var, yani ucuz bir kulaklık alıyorsunuz piyasaya göre. Şu an 100 lira aslında gene de yani yüksek bir para ama yani bu piyasaya bakacaksak ucuz bir kulaklık. Tabii ki de yani kulaklık alacaksanız kesinlikle 7.1 sistemli kulaklık almanızı da öneriyorum. Yani biraz da parayı bayılmanız lazım arkadaşlar. Böyle 170-180 lira falan bayılmanız lazım ki güzel bir şey olsun. Neyse ama biz bir sonraki kategorimize geçelim. Bir sonraki klavye önerimiz. Evet arkadaşlar, bu da Polygold'un bir modeli. Şimdi şunu söyleyeyim, yani bunlar hep giriş seviyesi arkadaşlar. Şimdi biraz orta seviye ve yüksek seviyeye geçeceğiz birazdan. Şimdi bunun fiyatı burada uygun diye düşünüyorum. Yani umarım fiyatlar değişmemiştir arkadaşlar. 2 gün önce ben en uygun fiyatları buldum ve sizler için listeledim. Ya çok Trendyol geliyor olabilir ama en ucuz Trendyol'da diye tercih ettik. Yani hangi taraf daha ucuzsa orayı tercih ediyoruz genelde. Farklı sitelerde olacaktır. İlla ki vardır listede. Yani bu da sizlere önerimizdir arkadaşlar. 33 değerlendirmeden 3.8 puan almış. Yani idare eder diyebilirim.
Evet, burada bir kişi kötü yorum vermiş. Şurada bir kişi kötü yorum vermiş. İdare eder demiş bir arkadaşımız. Yani öyle çok böyle kötü yorumlar yok diyebilirim. Yani fiyat performansı arkadaşlar işimizi görüyor. Yani bizim amacımız fiyat performansı işimizi görsün. Sonuçta giriş seviyesi bunlar. Neyse arkadaşlar, orta seviyeye geçiyoruz şimdi. Orta seviye mouse'umuz. Evet arkadaşlar, Game Power'ın şimdi orta seviye derken şöyle bir durum var. En başta söyleyeyim. Bize göre orta seviye. Yani tabii ki de orta seviye bir mouse yani biraz daha yüksek olabilir veya farklı bir şey de tercih edebilirsiniz. Yani size kalmış. Ama ben performanslarına göre biraz da yani fiyat performansa kaçıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani benim amacım her zaman yani fiyat performans, yani fiyatının ürünü olacak. Öyle söyleyeyim sizlere. Bu mouse'un tipini sevmemiş olabilirsiniz. Farklı bir mouse alabilirsiniz tipini beğenmediyseniz. Ki ben yani tipi çok takan bir insan değilim. Mouse'da, klavyede öyle. Onun haricinde yani fiyat performans olarak fazlasıyla işinizi görecektir arkadaşlar. Yani fazlasıyla, öyle söyleyeyim sizlere. Alanların yorumları da çok güzel. Bir tane ortalama bir yorum varmış. Bir tane iyi bir yorum var. Geri kalan 17 yorum da mükemmel. Yani zaten arkadaşlar Game Power yani bu sektörde bence fiyat performans üretim yapan sayılı markalardan biri. Benim monitörüm de Game Power'da, kasam da Game Power. Onun haricinde yani Game Power kullandığım illaki birkaç bir şey daha vardır. Yani ben bir sıkıntı yaşamadım. Zaten evet, suya dayanıklı diyor burada da. Böyle bir şey yapmışlar. Evet, dünyadaki en hafif gaming mouse arkadaşlar. Yani zaten dediğim gibi yani fiyat performans açıklamasına daha girmeyeceğim hiç. Bir sonraki parçamıza geçelim biz hemen hızlı hızlı. Evet arkadaşlar, bir sonraki parçamız kulaklığımız. Evet, şimdi Rampage'in gene bu fiyat performans bandında diyebileceğimiz bir kulaklığı. Bunun fiyatı yani 170-180 liraydı arkadaşlar. İşte buralara kadar yükseldi ki şu anda en ucuz burada. Yani 290'a falan satanlar var bunu. Oralarda pahalı yani dolardan ötürü yükseliyor. Ona da bir şey diyemiyoruz ama gene de yüksek yani, ne bileyim. Evet arkadaşlar, bunu almanız kesinlikle tavsiyemdir. Kulaklıklar arasında önerim budur sizlere, onu söyleyeyim. Bunu da Mustafa önerdi bana. Farklı bir kulaklık vardı arkadaşlar aslında. Bu da fiyat performans bir kulaklık diyebilirim ve bir sonraki kategorimize geçelim. Bir sonraki parçamız klavyemiz. Evet arkadaşlar, Game Booster'ın yarı mekanik olarak geçiyor biraz da, öyle söyleyeyim sizlere. Yani bu da işimizi fazlasıyla görebilecek bir klavyedir. Yorumları mükemmel arkadaşlar. Bunun öyle söyleyeyim sizlere 4.7 puan almış. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bir tane kötü yorum var. Bir de yine kötü yorum var. Bunlar da herhalde kargodan ötürüdür diye düşünüyorum. Fazla yorum yapmayacağım. Hemen son seviyelere geçiyorum. Onun sonunda yorumlarınıza değineceğim. Ama bu da sizlere önerimdir arkadaşlar. Neyse, biz son seviye yani yüksek seviye olarak mouse'umuzu sizlere gösterelim. Evet arkadaşlar, SteelSeries'in Sensei modelli mouse'u. Yani bundan daha iyisi olabilir.
Da yani benim param olsa gider direkt bunu alırım.
Bir şey demiyorum ama benim gözümde yani benim param olsa gider direkt bunu alırım. Yani Zowie bile almam arkadaşlar. FK Plus falan onları almam, direkt bunu alırım. Çünkü ben yani mouse'ları çok araştırdım arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz derecede fazla araştırdım. Çünkü ben bunu alıyordum. 450 liraya bulmuştum bunu. Şu anda 589 lira en ucuz galiba.
Ki biz en ucuzunu bulduğumuzu düşünüyorum yani. 450'ye alacaktım bunu, son anda vazgeçmiştim yani. O aralar CSGO oynuyorduk. İşte hile gördük, oyunu bıraktık falan filan. Sonra da ben mouse almaktan vazgeçmiştim. Kesinlikle arkadaşlar yani fiyatının hakkını verir. Tabii ki de 600 lira çok pahalı arkadaşlar. Yani bunu bilmiyorum. Ben olsam yani almam şu anda, öyle söyleyeyim sizlere, ama parası olan alırsa yani parasının hakkını fazlasıyla verir sizlere, öyle söyleyeyim. Neyse biz bir sonraki parçamıza geçelim. Bir sonraki parçamız kulaklığımız. Evet arkadaşlar, kulaklığımız MSI'nin. Şimdi şöyle bir şey var. Yani bunu gereksiz pahalı bulmuş olabilirsiniz. Yani ben bunun kalitesini ötürü tercih ettim. Yoksa farklı modeller var arkadaşlar. Bundan belki de daha iyi performansı olan ama yani ben bunu uzun zamandır tercih ediyorum. Gene tercih ettim. Yüksek seviyede ben direkt gider bunu alırım düşünmeden. Öyle söyleyeyim size ama tabii ki de dediğim gibi yani size kalmış. Yani burada kullananların yorumları var arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani ben olsam ama bunu alırdım hiç düşünmeden. Neyse arkadaşlar, bir sonraki ve son klavye önerimize geçiyorum. Son önerimiz hepsi burada üzerine arkadaşlar. Rampage'in gene. Yani şöyle bir şey var yani ben böyle çok uçuk fiyatlar tercih etmedim. Ortalama yani bizim ortalamamız bunlardır arkadaşlar. Farklı model öneriyor olabilirsiniz, seviyor da olabilirsiniz. Yani bizim yaptığımız listeyi beğenmiyor da olabilirsiniz. Bunu yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Öneriniz varsa direkt açıklamaya eklerim, bilginiz olsun, mantıklı bulursak. Ki çoğu önerinizi de mantıklı buluyorum. Yani bu kanalda gerçekten yani kendini bilen insanlar var yani böyle yaptığı yorumlarda özellikle yani çok katkı veriyor bana, öyle söyleyeyim. İşte şunu şöyle yap abi, işte şunu ekle, şunu çıkar. Yani her zaman bunları biz dikkate alıyoruz. Neyse biz yorumlarımıza geçelim hemen. Evet şimdi Mehmet kardeşim burada ilk yorum atmış. Bunu beğeniyorum. Evet bakalım mikrofonsuz ne yazmış. Bak daha senin yorumun yok abi falan filan demiş. Abi bir şey soracağım. Senin asıl mesleğin ne? Şimdi benim asıl mesleğim yani şu anda çalıştığım bir iş yok. Yani üniversite bitirdim ve şu anda açıktayız yani hiçbir vasfımız yok, öyle söyleyeyim. Bu da herhalde ülkemizin genel problemidir yani işsizlik. Evet video başından anladığım kadarıyla dolar düşse bile fiyatlar aynı hala. Aynen öyle kardeşim, aynen. Gene en mantıklı bulduğum yorumlardan biridir. Radyoaktif oyuncu VIP'miz. Abi N11'de az sok falan filan demiş. Evet. Bu da gene katkı sağlayan bir yorum. 3. like demiş. Bilgi kaynağı, teşekkür ederim kardeşim. Onun haricinde evet bu bilgisayar inceler misin demiş. Buna bakarız. Tamamdır. Evet ses yok demiş. Evet arkadaşlar fiyatlar değişmiş olabilir. Siz gene de bakın demiş Mustafa kardeşim. O da sistemi hazırlayandır. 20. beğeni 20. yorum demiş. Teşekkür ederim kardeşime. Abi vergi ne kadar önemli işlemci falan filan, evet. Yani şimdi bu vergiler değişiyor yani durumdan duruma dediğim gibi. Senin her videonu izleyip like atıyorum. Kralsın patates. Evet kralsın kardeşim sen de ya. Teşekkür ederim yorumun için. Emirhan Soylu harika video abi bu fiyata vergi falan falan bir şeyler demiş. Vega demiş pardon.
Tabii ki de daha mantıklı olabilir yani. Hatta daha mantıklı olur ki ben de öyle toplardım şahsen. Abi CSGO'da falan bilgisayar toplar mısın? Tabii toplarız kardeşim. Mustafa'ymış ismi de onun. Halim Nehir abi şu oyun testlerine ETS2'yi de ekler misin? Evet, yani şu anda bütün yaptığım sistemler aslında ETS2'de rahatlıkla yani sıkıntı yaşatmadan oynatabilir. Öyle söyleyeyim sizlere. Ya ETS2 tabii ki de yüksek grafikte yani çok iyi ekran kartları bile 80-90 FPS veriyor ama yani genel olarak çoğu sistemimiz ETS2'yi oynatır. Öyle söyleyeyim. Vergi demiş. Biz zaten videonun içerisinde söyledik. Vergileri hesaplamıyoruz. 125 vergi alıyor demiş. Boşalmayın demiş. Ben bu yorumu beğenmiştim ama bakalım uydurma işlemci aldım 40 lira vergi çık falan. Ya bu değişkenlik gösteriyor. Dediğim gibi arkadaşlar yani o durumdan duruma değişir. Vergi durumu, ondan ötürü fazla bir yorum yapmıyoruz o konuda. Neyse arkadaşlar, yorumlarınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra her videoda böyle yapmayı düşünüyorum yani. Hem güzel oluyor, böyle birebir cevap veriyorum yorumlarınıza da sesli olarak. Neyse arkadaşlar, videomuzu kapatalım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.